Benim bütün arkadaşlarıma böyle bir challenge verdi 70 maddeli ve hepsini yapmam lazım. Umarım başarabilirim.
Peki Arman, bize bir iki tane örnek verebilir misin?
Evet, mesela bir tane kalpten şiir öğrenmen lazım. 5 tane aynı yazardan kitap okumak ve tuvaleti temizlemek ve camları temizlemek ve ailen için bir yemek yapmak. Tuvaleti temizlemek. Bir tane dikmen lazım çoraptaki delikleri falan. Anne babanın telefon numarasını öğrenmek. Kendi adresini öğrenmek ve bir günlük bir crossword yapman lazım. Markete gidip kendi paranı ödeyip tuvaleti temizlemek. 54 tane challenge bitirdim ve şimdi 5 tane house points ve bir tane golden sertifikası alacağım.